Daha önce hiç tuvalet ve banyosu balkonunda olan bir ev görmüş müydünüz? Evet, göreceğiniz en saçma evi görmeye hazır olun.
Oğlum, bu Hasan'ın evi değil mi?
Bu ev Tokyo'nun oldukça pahalı bir semtinde bulunuyor. O yüzden her metrekareyi değerlendirmeye çalışmışlar ve böyle bir boşluğu bile daireye çevirmişler.
Hasan abimin evi gerçekmiş ya.
Daire dediğim dört tane koridorun birleşimi. Tabandan tavana camların ortasındaki demir parça sizin korkuluk güvenliğinizi sağlıyor.
En azından güneş görüyor.
Aynı zamanda evimizde sağ tarafta bir çamaşır alanı görüyoruz.
Sağ tarafta çamaşır makinesi diyor, zaten sol taraf yok ki.
Çamaşır makinemizi bu girintiye yerleştirmişler. Hemen devamında ise sadece bir karış lavaboya sahip iki gözlü ocakla beraber bir mutfak bulunuyor. Mutfağın altında ise klimamız var. Oldukça saçma bir yerleşim olmuş.
Hasan burada 500 tane çocuk yapar ve orada mükemmel şekilde yaşar.
Alt tarafta ise zemin altı iki tane prizimizi görüyoruz. Bu kime neye yetecek hiçbir fikrim yok. Devam ettiğimizde ise banyomuzu ve tuvaletimizi tekrar görüyoruz. Çünkü ev bitti.
Hasan olsaydı o kadar alanı 3+1'e çevirirdi.
Siz bu evde yatağı, koltuğu nereye yerleştirirdiniz?
Herhalde küveti de.